Herkese merhabalar. Yeni Gelin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur köftesi yapacağız. Bunun için öncelikle 4 su bardağı ince bulgurumuzu 4 su bardağı su ile ıslatıyoruz. Bulgurlarımız 15-20 dakika suyunu çektikten sonra bir miktar yoğuruyoruz. Bulgurumuzun içerisine 1,5 su bardağı un, 3 tane yumurta ve baharatlarımızı ekliyoruz. Baharat olarak ise birer tatlı kaşığı nane, toz biber, tuz ve karabiber ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra harcımızdan küçük küçük parçalar kopartıp elimizle yuvarlıyoruz. Doğramış olduğumuz ikişer adet kapya biber, yeşil biber ve soğanımızı bir miktar yağ ve salça ile kavurduktan sonra üzerine su ekleyip kaynamasını bekliyoruz ve köftelerimizi pişiriyoruz. Ve daha sonra biraz sulu olacak şekilde servise hazırlıyoruz ve yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.